Sevgili arkadaşlar, herkese merhaba. Bu sorunun çözümünde bakın şimdi size yarıçapa ve CE'ye eşit demiş. O zaman şunlar yarıçapımsa CE de bunlara eşitse burada bir eşkenar üçgen oluştu. Burası 60 ise buralarda 60, 60 oldu. Daha sonra merkez açı 60 ise gördüğü yay 60'tır. Çevre açı onun yarısı olacak ve buraya 30 dedim. Daha sonra O1 ile T'yi birleştirirsem burası dik teğet. Burası dik teğet oldu. Burası R, burası da R oldu. Daha sonra A'dan çıkan ve E'ye giden bu doğrumuz bir açıortay doğrusu değil mi? O zaman burası da 30 oldu. 30'un karşısında R ise 90'ın karşısında 2R. Zaten burası yarıçaptı. Burası R oldu. Buraya da R kaldı. Şurada 60 var. 60'ın karşısı şurası 60 bu arada. Burası R kök 3 oldu. Daha sonra şöyle kalemin rengini değiştirelim. Daha güzel olsun. E ile B'yi birleştirirsek şimdi burası 60'tı. Bu 30'un gördüğü burası da 60 olacak. O zaman yaylar eşitse kirişler de eşittir diyorum ve buna da iki çizgiyi koydum. Daha sonra EB'nin simetrisini alırsak AE arasında bunun da iki eşitliği olacak ve buraya da 2 dedim. Daha sonra şunları bir silelim. Bunlara gerek kalmadı artık. Daha sonra buranın 2 olduğunu gördüysem burası 8 oldu. Buradan dik çektim. Burası 4, burası 4 oldu. Şuraya bir dikkat edin. Kırmızı doğruyla mavi doğru birbirine paralel. Daha sonra benzerlik yapacağız. Yani R kök 3'ün 2R'ye oranı 6'nın X oranı. R'ler gitti. 12 bölü kök 3 geldi. Buradan da x'imiz 4 kök 3 geldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.